Arkadaşlar şimdi bu kısımda da e, takım dolaplarımız var. Dolu takım dolaplarımız var. Boş takım dolaplarımız var. Örnek elektrikli araçlar için yalıtımlı bin volt e, takımlarımız var. Dolu takım dolaplarımız var. Onun dışında ustalarımızın kullandığı e, dolu takım dolapları, boş takım dolapları var. İçerikleriyle dolu. Onun dışında böyle takım dolabı içeriklerimiz var. Full. İsteyen kendi kombinasyonunu kendisi de oluşturabiliyor. Yani şunu istiyorum, şunu istiyorum, şunu istiyorum diyerekten kendi takım dolabının içerisini kendisi doldurabilir. Burada böyle diğer yardımcı ekipmanlarımız, anahtarlarımız var. Biz e, Biri Otomotiv olarak çok çalışanlı büyük servislerden, fabrikalardan ta ki tek çalışanlı küçük atölyelere varana kadar herkese hizmet veriyoruz. Yani Türkiye'nin seksen bir iline de kargo aracılığıyla hizmet veriyoruz. Biz Doğu'da şu anda e, firmamız Erzurum merkezde. Ama Türkiye'nin birçok iline e, hizmet veriyoruz, ürün gönderiyoruz. Takipçilerimiz bizi takip etsinler. Böyle tan-